Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. The Long Dark'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten kanalımda oynamaya en çok keyif aldığım oyun bu olabilir. Gerçekten çok, yani ben de oynarken keyif alıyorum. Şimdi bu kayda başlamadan önce bıçak nacak yapmaya falan bir baktım. Bu bölüm abi kesinlikle bıçak ve nacak yapmaya gideceğiz. Çünkü yani ileride hayatta kalmamızı sağlayacakların şeyin çoğu hep bıçak ve nacaktan geçiyor abi.
I could use a drink.
Yani yapmamız gereken şeyler hep bıçak istiyor, nacak istiyor. Yani balta istiyor. O yüzden onları bu bölümde yapmaya gideceğim. Yani bu bölümde derken uyuyup uyandıktan sonra birazcık evde de vakit geçirmek istiyorum. Şunları bir yiyelim. Yemek sıkıntımız zaten hiç yok. Suyumuz da var. <clears throat> Şuraya bir saniye. Sularımı koymuş muydum ben? Ha, tamam koymuşum, güzel. Şimdi giderken yanıma birazcık hasır otu ya da yemek alacağım. Biraz da su alacağım. Zaten orada tav ocağında <clears throat> yapabiliriz suyu falan. O yüzden üstümüze ağırlık yapmaya gerek yok. Şöyle sadece 1 litre alayım. Güzel, şu an gayet 10 numara bir durumdayız. Şimdi benim işime yarayacak bir kitap. Ne var abi? Donmuş oltacı. Şunu kullansam mı? Kullanalım. Bu bayağı bir işimize yarayacak benim. Şöyle bir saat bir araştır bakayım. Galiba bitti, bitecek araştırması. Bir saat daha. Evet, bayağı bir yorulduk. <clears throat> 5 saat mi araştırılıyormuş? Aa, ben hiç araştırmadım bunu ya. Çok karanlık. Okey. Şimdi gözümüz bir karanlığa alışsın. Harika. O zaman uyumama şu an bir engel yok. Kondisyonumuz boş boşuna düşmesin. Şöyle bir 10 saat uyuyabilirsem çok çok sevineceğim. Yatak. Karnımız tok, suyumuzu içtik. Haydi bakalım. Lütfen fırtına olmasın. Abi ne desem o oluyor ya. Evet, kondisyonumuz tam dolmadı. O oyunun ilk başında soğuk ısırması olduğumuz için biraz kötü oldu. Şurada kitap okuyabilir miyim? En azından şöyle hava bir aydınlansın. Ne yapıyorum ben, kitabım nerede? Hadi bir iki saat araştır şunu be. Çok güzel. Yani böylelikle güneş de doğmuş olur. Harika. Tamamen araştırdık. Yalnız hava çok soğuk ya.
Never been so hungry in my life.
Şimdi bu kalsın, onu yakarız. Büyütecimiz kalsın. Şimdi üstüme bakayım gereksiz şeylere. 3 kibritimiz varmış abi. Bir tane daha ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Sağlık şeylerimde çoğu şey yanımda. Şunu sadece atmak istiyorum.
Gel şöyle hepsini attım mı? Abi. Abi topluca niye atmıyorsun? Sen kaç tane var bunda ya? Ama her neyse. <clears throat> Gereksiz şeyleri bırakalım. Şunlar kalsın. Şunlar kalıyor. Ha, bu fazlalık. Başka giysi fazlalık. Şu ikisini de bırak hemen. Bunlar da ağırlık demek çünkü. At. Belki birkaç şeyi parçalarız arasında. Çünkü kumaş da lazım olacak bize orada. Bunlar burada kalsın. Önce şu gereksizleri bırakalım. Şunları zaten yiyeceğiz. Hatta yiyelim. Yememene engel. <clears throat> Şimdiden kondisyonumuz yükselsin. Kalorimiz daha doğrusu. Şunu da iç. Şimdi burada bırakabileceğim şey ağır çekiç. Bize lazım. Ağır çekiç geliyor. Taş kömür gelsin. Silah bu gelsin. Akçaağaç falan bulursa keseriz. Tamam. Kaç kiloyuz abi? 15 kiloyuz. Harika. Uyku tulumuna ihtiyacım yok. Orada zaten uyku tulumu var. Şöyle yanıma 2 tane konserve alayım. Gazozu da ver ya. İçeceğim artık bunları. 6, 7, 8. 8 tane de bundan alsak. <clears throat> Zaten yolda dediğim gibi karşımıza çıkacaktır. Yiyecekler olsun. Şunları ver. Bunların hepsini kaynatacağız abi. Gel sen de. Çok güzel. 19 kilo olduk. Biraz değil, bayağı bir kömür almam lazım. Aa, daha hurda metalleri unutmayalım. Eyvah eyvah. Hurda metalim yok muydu ya? Eyvah. Bana rahat bir 8 tane falan hurda metali lazım ya. Onları aşağı mı indirmiştik? Bir saniye. 1, 2, 8, 12'sini de alacağım. Ne olur ne olmaz. Ağırlığım 22 kilo. Gayet güzel. 3 tane kitap. Şunlardan da ver. Şurada çıralar falan var. Onları alabilirsem. 30 kiloya geçmek istemiyorum. 28,5'ta kalsın. Giderken zaten çalı çırpı da denk gelecek. Su almıştım mıydım? Almamışım. Su da al. Hop. Tencere de alacağız. Unutmayalım. <clears throat> Bir tane alsak yeterli olur diye düşünüyorum ya. Bir tane de şundan alalım. Evet, burkulma riski artmaya başladı. Şimdi kömürler zaten bayağı bir yakıt şey yapmamıza olanak sağlayacak. O yüzden şöyle 3 tanesini bırak ya. Aynen. Çok daha iyi. Şimdi mermimiz var yeterince. Nasıl fırtına hala geçmedi onu. O biraz kötü oldu. Kaç tane var abi? 3 tane. Eyvah. Eyvah. Ne yapacağız?
Kumaşlar 3 kilo mu? Bir saniye, şimdi bıçak ve nacak yapacağız zaten. Bunun için 5 parça gerekiyor. Bir tane kumaş, tamam. Bıçak için de bir kumaş. 3 hurda metal. Oo. 3 tane var. 2 tane buradan kalıyor. 3 tane daha mı lazım bize? Şöyle tamamen bir inceleyeyim de. <clears throat> Başka yapabileceğim şey yok zaten herhalde. 8 tane lazım. Eyvah eyvah, nasıl yapacağız ya? Bizde 3 tane var. Kumaş da unutmayalım. Şöyle 10 tane al gitsin.
I'm gonna have to leave something behind.
Abi kumaş da ağır mı ya? Yapma gözünü seveyim. Neyse ağır olsun, sıkıntı yok. Ver şunları da. Tamam, gelene kadar bunlar da kurur zaten. <clears throat> Eyvah eyvah. Şu şeyi ne yapacağız ya? Dur bakayım, parçalayabilecek bir şeyim yok mu benim? Şimdi sadece bıçak yapsak nacağa da çok ihtiyacım var. Şunlardan hurda metal çıkmıyor değil mi? Eylemler. Topla diyor. Bir tane çıkıyor. Bundan çıkıyor mu? Aa, çok kötü. Abi tenceremi de aslında <clears throat> harcamak istemiyordum ama galiba mecburum ya. Şimdi iki tencerem var. Bunu sadece kullanabiliyoruz. İki tencerem, şundan bir tane vardı değil mi? Bunu da parçalayamam. Bununla yapamıyor muyuz ya? Eylemler topla diyor. 3 tane metal veriyor. Allah Allah. Abi toplayacağım ya. Yapacak bir şeyim yok. İhtiyacım var çünkü onlara. Bir daha zırt pırt oraya gidip gel yapamam ben. Yapmışken hepsini yapmak istiyorum. Şimdi 8 tane lazımdı bize. Kaç oldu? 6. Tamam, bunlarla da 8 olacak. Hop. Aman aman. Çok zaman kaybettim. Artık 15 dakika 15 dakika suları kaynatacağız abi. Yapacak bir şey yok. Çok güzel. 8 tane oldu mu? Güzel. 8 tane, 10 tane de kumaş aldık. Şöyle bir tane daha alayım yanına, 2 tane dursun. Ah be, şunlar da şey olsaydı çok iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Şimdi akşam olmak üzere. Yola çıksam nasıl olur? Yoksa riske atmayıp yarın mı çıkalım? Abi yorulmadım da ya.
Ha, bence bugün daha burada geçirelim biz ya. O zaman şunları bir yırtalım mı? Şu ayakkabımızı falan bir tamir edelim hazır evdeyken. Ama ben önce şu kitapları bir okumak istiyorum ya. Başka ne vardı benim? Dışarıda hayatta kalma. Yaban hayatta becerini arttırır diyor. 5 saat. Ateş yakma becerisi abi önemli ya. Cidden önemli. Balıkların hepsini yedim değil mi? Okey. Nerede kitabım? Şöyle bir 3 saat araştır bakalım.
I could eat a horse.
2 saat daha kaldı. 2 saat daha hemen araştıralım. Bu da aradan çıksın. Eyvah, inşallah bitirir. Lütfen. Ah tamam. Çok iyi. Bunu da araştırmış olduk. Şimdi yorgunluğumuz gayet bitik. Güzel. Başka yapabileceğim bir şey. Ha, şu üstüme bakacaktım. Eyvah eyvah, bir tane daha işlik lazım bize. Bu 81'de. Tam bunu onarmaya pek gerek yok. %100 çok iyi. Güzel. Üstümdeki şeylerin durumu gayet iyi. Şimdi hava karardı, kitap okuyamayız. Şöyle ben karnımı doyurup <clears throat> uyumak istiyorum ya. Şöyle bir ye bakalım şunu. Bunları da artık tüketmeye başlayalım. Çünkü hasır otları bozulmuyor benim bildiğim. Yani oyun boyunca bozulmuyor diye biliyorum. O yüzden bunları saklayabilirim rahat rahat. Hemen şu ikisini yiyelim. Çok iyi. Allah, onu içmeyecektim ama neyse. Fark etmez. İşte evde kalmak aşırı derecede yiyecek kaybettiriyor abi ya. Günü öldürüyor. Bakalım sabah olacak mı? Abi sabahları hep fırtına var ya. Eyvah. <clears throat> En azından <coughs> pardon. Kondisyonumuz düzenlenmiş oldu.
I could eat anything right now.
Evet, ne yapacağız abi? Kuşburnu. At mı? Ha, bunları yapabiliriz aslında ama aşağı inebilir miyim? Bir saniye. İnerim tabii ki de. Bakalım yapabilecek miyiz? Geçemiyorum. Kuşburnu. Heh.
Hop, siz değil. Olta takımı falan filan. Şu bir saatlik hasıla bakalım. Gittiğimizde bunları da zaten kaynatırız. Yani fırtına olmazsa benim için çok çok iyi olacak abi. Başka yapabileceğim çay veyahut herhangi bir şey. Sargı bezine gerek yok. Kumaş bana lazım. Abi yalnız hurda metale ihtiyacım var ya. Hala mı hava karanlık? Oha. Koş. Görmüyorum. <clears throat> Şurada bir uyuyamaz. Ha, uyur. Tamam. Gerçi bayağı bir zaman geçirdik, uyuması normal. Lütfen fırtına geçmiş ol. Abi zaman geçmiyor, çok su kaybettiriyor ya. Ne yapıyor ki o yatakta?
All I can think about is food.
Güzel. Dışarıda fırtına sesi duymuyorum ama yine de aşırı soğuk olabilir. Şu yemeklerimi unutmayayım. Ver şöyle.
I might have to drop some gear.
Şimdi fena değil derecede yiyeceğim var. Ama sen yine de bana oradan, ya da şunu alalım ya. Bunlar yüzde kaç? Biri 60. 39. Tamam. Ver şunu. Suyu da biraz azaltalım. <clears throat> Artık bozulacak abi. Ne zaman kullanacağız bunları?
I think my stomach is eating itself.
Okey. Ağırlığımız 31 kilo. 31 kilo. Bir şey unutmadım inşallah. Tamam, bunlar ve bunlar işimi görüyor. Çekicimi de aldım. Silahım, testerem, bardaklarım. Yiyeceğim de tamam. İlk yardım şeylerim de tamam. Aa, sargı bezim yok mu? What? Aman abi, sargı bezi önemli. Eyvah eyvah, sargı bezim yok mu? Şurada vardı. Bir tane alayım. Tamam. Oh, gidiyoruz abi. İnşallah hava güzeldir. Haydi bakalım. Sabahları pek güzel olacağına inanmıyorum ama. Uf, eksi 23. <clears throat> En kötü ateş yakarız ya, ne yapayım. Isınıp öyle de devam ederiz. Cidden zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi yavaş yavaş yürüyerek gideceğim. Fazla koşmayacağım çünkü yolumuz uzun.
Oradaki cesede bakmıştık. <clears throat> Şöyle biraz ortalardan yürüyeyim de kurt falan görürsem aniden karşıma çıkmasın. Evet, o bıçakla balta aşırı derecede ihtiyacımı görecektir benim. Çünkü daha yapmamız gereken çok şey var. Ok yapmamız lazım. Ok bir tık daha kullanışlı diye düşünüyorum. Çünkü internetten de hani videolarda görüyorum. Direkt kafasına attığınız takdirde hayvan direkt ölüyor. Silahta da ölüyordur ama silahta bilmiyorum ya. Mermi yapabileceğimi sanmıyorum. Uf, hava yalnız aşırı soğuk. İnşallah hasta falan olmayız. Sabah çıktık diye öyle oldu gerçi ama zaman kaybetmek istemiyorum. Belki akşamüstü döneriz. Gerçi o zamana kadar yorulmuş oluruz ama bakacağız. Evet, herhangi bir tehlikeye karşılaşmadık. <clears throat> Şuralarda bir kurt vardı sadece şu bölgede. İnşallah o orada değildir. Geliyorum. Şimdi şunları almayacağım, zaten yeterince ağırız. Diğer haritada buluruz ya yakacak. Şu anda benim tek korkum hipotermi olmak.
Damn, I'm freezing.
Deme öyle deme. Şuraya biraz koşarak geçeyim ya. Hah, orada. Çünkü o yukarıda çıkıyor biliyorum. O çıkmadan önce ben buraya geçmem lazım. Demiryolu tüneli. Şunları da alalım. Çok boş vaktim olacak mı bilmiyorum ama yine de almakta fayda var. Oh, hadi bakalım ilk haritamıza gidiyoruz. <clears throat> Umarım bizim için iyi geçer. Harap bataklık. Evet, bu iki harita cidden çok kullanışlı ya. Hemen yanında yani bu harita olması sınırsız yiyecek gibi bir şey. Diğer yanda da balık vesaire. Seviyorum bu haritayı. <clears throat> Umarım yolun üstünde kurt falan yoktur. Gerçi olsa da indiririm diye düşünüyorum ama yine de risk almak istemiyorum. Şimdi bakın şuralarda da bir sürü hazır otu var.
Tam bilmiyorum ama bu haritada <clears throat> böyle barınmak için pek bir yer yok galiba. Yani ev tarzında. Şu ne ya? Yani kaya galiba. Yani öyle içine girip ısınıp uyuyabileceğim bir yer var mı onu bilmiyorum. Şu biraz daha koşacağım. Yorgunum artık takmıyorum çünkü hipotermi olmamam lazım. Gerçi hava sıcaklığı 22 hala aynı. Eyvah eyvah, kurtlar olmaya başladı. Koş. Evet, topladığım şeyler hala orada. Abi insanoğlu işte ya, bakın her yere zarar veriyorum şu an. Ne güzel onlar orada duruyor bak, atmışım buraya. Atsana sen kenara çöp gibi bir yer yap. Yine şu ortadan gidelim de ne olur ne olmaz. Abi şunlar kaya mı ya? Yıkık ev gibi de duruyor. Anlayamadım. Orada bir kurt kardeş var. Böyle balıkçı tarzında kulübeler falan vardı ama bu haritada, onu biliyorum. Ama onları aramaya falan gitmeyeceğim tabii ki de. Çok değerli bir şey çıkacağını zannetmiyorum. O yüzden biz işimize bakalım. Şurada belki atladığım bir hurda metal falan. Çıplak çalı. Ha, hayır hayır hayır. Hadi be, gözden kaçmış bir hurda metal falan. Tabii ki yok. Pek inanarak girmedim zaten. Şimdi görünürde bir tehlike görmedim. Şu soldaki kurt dışında yakınlarda bir tehlike yok. Şu soldan gideceğiz. Hipotermi riskimiz kaç? Oh, bayağı artıyor. Ama sıkıntı yok. Güneş var. Büyüteçle ateş yakabiliriz. Ah be, keşke hızlandırıcı alsaydım. Üstümde var mı gerçi ona dikkat etmedim ama. Sanırım buradan gidiyorduk ya. Ceset zannettim ağacı. <clears throat> Evet, rüzgar esmeye başlıyor. Ki gayet normal, açık alandayız. Şimdi şu tam karşıda oluyordu sanırım. Yolları karıştırmak da istemiyorum. Çok da uzak değilmiş aslında ya. Ben biraz gözümde büyütmüş olabilirim. Ama o kadar da uzak değil. Şimdi şuradan geçebilir miyiz? Hop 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 hop. Eyvah eyvah, rüzgar başladı.
Şu an kaç hissediyoruz sıcak rüzgarda? Eksi 29. Bakın şurada bir konteyner mi? O da mı kaya ya? Seçemiyor ki gözlerim. Sanırım orası kaya değil. Şurada da bir yer var. Aslında hepsine bakmak istiyorum ama yarın hava güzel olursa bilmiyorum, bakabiliriz yani. Bu taraflarda ayı da oluyordu. Şimdi o yol oraya gidiyor. Tam şu karşıda bir yerlerde olması lazım gideceğim yer. Şurası değil değil mi? Abi yapma bunu. Of ya abi, tam da yolumun üstünde çıkmıyor mu? Sinir oluyorum ya. Nasıl yapacağız? Atlatabilir miyim acaba onu ya? Bir saniye, yorgunumu fazla harcamayayım. Bekleyip kafasına mermi atsam. Hala görmedi. Susak. Şuradan da gidebilirim sanırım. Şimdi görecek ama. Koş. Gördü mü? Tabii ki gördü. Şşş, easy boy. Very easy. Güzel, bulduk. Şöyle biraz koşacağım artık. Yapacak bir şey yok çünkü hipotermi olmak istemiyorum. Şşş, ne oluyor? Oğlum neredesin lan? Tepenin ardında kaldı herhalde. Koş. Eyvah eyvah. Bayağı arayı kapattı. Vallahi silahım var gerçi, biraz titriyorum ama. Saldırıyor mu? Geber. Diğeri kaçıyor mu yoksa korktu mu? Yoksa geliyor mu? Tamam, sıkıntı yok. Şuradan karşıya geçebilirim değil mi? Hah, güzel. Eyvah eyvah. Buradan geçebiliriz değil mi? Ha, geçiyoruz, tamam. Don't panic. <clears throat> Tamam, o deminki yere geldik. Aslında eve dönerken şuradan gitmek istiyorum ya. Orada da keşfedilecek yerler vardır. Şuna tıklamıştım sanırım. Şuraya bir daha bakacağım. Hani bir atladığım hurda metal falan. O günün heyecanıyla böyle. Bilmiyorum. Ya da görmemişimdir belki. Boş. Okey. Go. Hipotermi olmamam lazım yoksa ölebilirim gerçekten.
Şu anda en son istediğim şey hastalık. Ha, burada bir leş var. Onu da aslında toplayabilirim ama bilmiyorum. Dur. Çok pardon. Şunlara ihtiyacım olacak. Çünkü her oka 3 tane gidiyordu sanırım. Aynen. Diğer tüylerin yanına koyacağız. Abi yeter ama ya. Bu da yakalayacak bizi. Neyse, çekicimiz var, sıkıntı yok. Çekiç kurtları bayağı bir çabuk uzaklaştırıyormuş. Hadi. Biz geldik sayılır. Bir mermim gitti zaten boşu boşuna. Evet geldik. Şu rüzgardan bir kurtulalım. Hadi geleceksen gel hadi. Kaç derece hissediyoruz ya? Eksi 11. Oo, burası bayağı iyiymiş. Şu yukarıdan sobayı yakabiliyor muyum acaba? Şuradan falan. Aga valla bak sıkacağım şimdi sana. Gel atla be bari üstüme. Eyvah ya, benim için çok büyük tehdit oldu şu an. Neyse hemen yakayım da ateşi görünce gelmez. Ha, fırın nerede? Çabuk, hasta olmadan. Şimdi büyüteci geç. Gerçi büyüteçle de yakabiliyoruz sanırım. Ah be, tutuşturucu almadım ben. Kibrit al abi. Hızlandırıcımız da yok. Hadi bakalım.
Come on. Come on.
Hadi lütfen. Rüzgar yok burada biliyorum. Çok güzel.
It worked.
Zaten ateş yakma şeyini de okumuştuk. Hemen hallat şunu. Kömürü de atalım. Bunu okumadık mı abi biz? At şunu ya. Şunu da at. Oh, çok şükür ısınmaya başladık. Şimdi tab ocağın 150 derece olması mı lazım? Aynen. Şu an 60 derece bayağı da hızlı ilerliyor. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle biraz su yapalım bari. Şunu pişir. Kaç dakika? 13 dakika. Güzel. Gayet iyi. Şimdi şu üstümü biraz hafifleteyim.
Çok güzel. 21 kiloya düştük. Yine şurada bir gezineceğim ben şöyle almadığım bir şey. Bunu aslında kesebilirim. 1,5 saat. Güzel. 4 tane veriyor. Ona bakmıştık. Aa, buna bakmamıştım değil mi? Ha, bakmışım, tamam. Bir an levyem yok diye şey yaptım ama öyle değilmiş. Burada da bir şey yok. Tamamdır. Yarım saat oldu arkadaşlar. Bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde bıçakları falan yapmış olacağız inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.